Başıma bir kaza geldi. yetmiş üç yaşındaki amca Tesla'sıyla geri geri çıkarken tek yönde arkadaşlar, bam, Pajero'ya girdi. Diyorum size bu Skyline lanetli arkadaşlar. Araba bitmemek için her türlü terslik oldu. Bunların hepsinin arkadaşlar haritalamasını ve dizaynını yaptık.
In forty-five. Two dash forty-five. Yeah. Ten. Two straight. Two straight.
Şimdi bütün boruların ve egzoz sistemine. Arkadaşlar işte manifoldu takıldı, işte yakıt boru hattıyla beraber ihtiyacımız olan her sensör yoktu. Ve bunun aslında R otuz dört değil de R otuz iki veya R otuz üçten geldiği ve kesinlikle ve kesinlikle turbolu bir araç olmadığını anladım arkadaşlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Kendimi çok daha iyi hissettiğim, toparladığım kendimi. En son video baya baya kendim seyrettim. Ulan dedim buna ne ya, o halde video yapmamalıydım arkadaşlar ama çok fazla benim mesaj kutuma mesaj geliyor. Instagram'dan sağ olsun, Allah razı olsun hepinizden. Geçmiş olsun dilekleri yollayan herkesten çok ama çok teşekkür ederim herkese. Arkadaşlar bugün günlerden Skyline R otuz dört. Bugün ne yapacağız? Bugün arabanın motoru girmişti en son biliyorsunuz. Yakıt pompası ve akü bagaja girdi. Onu da biliyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle bu sekizinci videoya başlamadan önce bu kanalı bu videoyla keşfeden ve seyretmeye başlayan herkes hoş geldi. Baş tacısınız. Arkadaşlar Skyline biteli yaklaşık belki altı ay, tam hatırlamıyorum ama araba biteli bayağı oldu arkadaşlar. Ve ben bu videoları arkadaşlar kendim elimden geldiği kadar deneyimlerimi ara ara kaydedip resimler ve videolar almaya çalıştım. Onlardan derleyip kendi bilgilerimi ve deneyimlerimi, Avustralya yaşamını bu videolarla sizlerle paylaşıyorum. Hani videoya tekrar geri dönüp de işte abi mekanikle konuşur musun, işte abi şununla konuşsan daha iyi video olur, abi şu açıdan çeksen, arkadaşlar öyle bir seçeneğimiz yok. Bu araba biteli dediğim gibi altı ay oldu. Ve olan işte videolardan elimden geldiği kadar, zamanım olduğu kadar size videolar yapıyorum. Şimdiden iyi seyirler, yeni gelenler tekrar hoş geldiniz diyelim ve motora başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar, bildiğiniz gibi motor içeri girmişti ama sıcak ve soğuk tarafı yapılmamıştı. Sıcak ve soğuk tarafı ne? Nedir abi ya bu sıcak ve soğuk taraf? İlk defa bu deyimleri duyanlar arkadaşlar. Avustralya'da motor ortada, motor bloğu, işte silindir kapağı, silindir kapaklarının kapakları. Sağ tarafı R B motorlar için konuşuyorum arkadaşlar. R B motorlar için sağ tarafı arkadaşlar arabanın sıcak tarafı. Sıcak tarafında ne var arkadaşlar? Sıcak olan şeyler nedir? Manifold arkadaşlar. Biz ne kullandık? Six Boost yüksek turbo manifoldu kullandık. Normalde Skyline'ların motorlarının turboları arkadaşlar aşağıda kalıyor. Biz onu yukarıya çıkardık. Bu bizim daha fazla hava alış sağlayacak şekilde performans aracı yaptığımız için High Mount Six Boost Manifold kullandık arkadaşlar. Arkadaşlar, bunun bize o zamanki maliyeti bin iki yüz elli dolardı. Bu iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar. Bugünkü fiyatı bin üç yüz dolar civarı. Arkadaşlar, Skyline enflasyonu olmuş. Bütün aldığım parçaların fiyatları yüzde doksan parçanın fiyatı çıkmış arkadaşlar. Kimisi işte elli dolar çıkmış, kimisi üç yüz dolar çıkmış, kimisi bunu aldığımda ben arkadaşlar üç bin beş yüz dolar civarı falan, şu an beş bin beş yüz altı bin dolarlarda arkadaşlar. Gene sıcak tarafı arkadaşlar ne kullandık? Turbo Smart Wastegate kullandık arkadaşlar. on dört P S I. Bunu ben aldığımda arkadaşlar fiyatı beş yüz yirmi beş dolardı. Bugünkü fiyatı altı yüz altmış beş dolar arkadaşlar. Sıcak tarafta başka ne kullandık arkadaşlar? Pulsar otuz yetmiş altı ikinci jenerasyon turbo kullandık arkadaşlar. Turboyu konuştuğum zaman mekanikle işimize göreceğini ve Pulsar'ın Avustralya'da oldukça popüler ve kaliteli ve uzun ömürlü olduğunu öğrendiğim için Pulsar'ı kullandık arkadaşlar. Ve istediğimizi de dyno'da aldık ve hala da bugün de kullanıyorum. Şeytan kulağına hiçbir sorun yaşamadık şu ana kadar. Onunla beraber soğuk tarafta neler yaptık arkadaşlar? Soğuk taraf ne oluyor arkadaşlar? R B motorlar, tekrar söylüyorum arkadaşlar gene. Bu tabi J Z'lerde farklı. Sol tarafta ne var arkadaşlar? Intake var. Intake olarak arkadaşlar Plazmaman manifold kullandık arkadaşlar. Bu hepsi arkadaşlar Plazmaman manifold throttle bar ile geldi arkadaşlar. Yakıt hattı borusuyla beraber geldi arkadaşlar. Buna enjektörler takılıyor. Tabii bu o bölümde değil arkadaşlar. Arkadaşlar, bunların hepsini geçici olarak arabanın üzerine taktık. Geçici derken arkadaşlar sadece birer ikişer civatayla tutturduk. Çünkü arabanın haritalanmasını sağlamamız gerekiyordu. Bu nedir arkadaşlar? Turboyu taktık. İşte high manifold geldi arkadaşlar. Turboyu yüksekte tutan manifold gelince Bizim gözlemlerimizden en büyüğü direksiyon hidroliği haznesine çok yakın olduğuydu arkadaşlar. Ve bu ileride ısıyla beraber bize sorun yaratacaktı. Bu haritalamayı yapar, yapmamızdaki en önemli şey arkadaşlar ileride yaşayacağımız sorunları elimine etmek. Ki yüzde seksen yüzde doksanını elimine ettik arkadaşlar ve istediğimiz gibi gitti. Bunlardan mesela bir tanesi arkadaşlar aküyü bagaja aldığımızda oraya girecek catch can arkadaşlar. Onun tam olarak nerede duracağı, hatta catch can'i bile modifiye ettik. O bir sonraki bölümde olacak arkadaşlar. Nereye gidecek araba? Egzozcuya gidecek arkadaşlar. İngilizce'de, Avustralya'da bu işi yapan arkadaşa fabricator diyorlar. Yani fabrikasyon yapıyor arabayı. Nasıl yapıyor? Komple işte intercooler'ı, egzoz manifoldunu, dump pipe'ı, egzozu, yapılacak bütün kesme, biçme, kaynatma işlerini bu arkadaş yapıyor. Mekanik ise olayın daha çok teknik ve mekaniksel kısımlarına bakıyor. Diğer dediğim gibi arkadaş kesme, biçme, kaynak ve diğer işlere bakıyor. Ve bu bir bölüm sonra olacak arkadaşlar. Bunun da nedeni bizim ihtiyacımız olan parçaları toplamaktı. Bütün parçalar takıldıktan sonra tabii bunların bağlantıları ne bunlar? İşte hortumlar, işte kırk beş derece açılı borular, doksan derece açılı borular, yüz yirmi derece açılı borular. Bunların hepsinin arkadaşlar haritalamasını ve dizaynını yaptık.
In forty-five. two dash forty-five.
Yep.
ten.
Two straight.
Two straight.
Yep. But suit the braided hose.
Two straight. Suit the braided hose. All right.
Ve bunları yaparken ve gereken parçaların listesini çıkarıp arkadaşlar onları aldım. Şimdi bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi dörde gidelim.
Arkadaşlar gereken parçaları aldık. Turbo üstüne, motorun daha doğrusu motor kapaklarının üzerine beraber hepsi burada, bütün parçalar, bağlantılar ve iki yüz elli altı dolarcık bayıldık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi parçaları toplamaya başladım. Gerekli parçaları. Neydi bunlar? İşte motorun üzerinden catch can'e giden borular. Her gün farklı bir işte performans dükkanına gidip gerekli parçaları arıyorum. Kimisinde buluyorum, kimisinde istediğimi bulamıyorum ne yazık ki. yirmi iki Mayıs'ta bulamadığımı arkadaşlar yirmi üç Mayıs'ta buldum.
Arkadaşlar otoparçacıya geldim. Çeşme hortumu aldım gene. Şaka şaka. Arkadaşlar bunlar yüksek pressure, basınca kuvvetli.
Yarış arabalarında kullanılan. Dün bunun işte sekiz inçini almıştık. Bugün on iki inçini aldık. Yarım metre lazımdı ama bir metre aldım ben. Gene önlem olsun diye gerekirse biraz kesebiliriz. Arkadaşlar bu parçayı lazım. Küçük tıpa intake'in üzerindeki gereksiz kullanmayacağımız delikleri kapatacağız. Ama ne yazık ki bir dükkana geldim. Onda yoktu. İşte hortumu aldım dükkanda. Şimdi ikinci bir dükkana geldim. Bakalım içeri gireceğim. Onlar da varsa onu alacağım. Arkadaşlar parça Avustralya'da kiralar çok yükseldiği için işte giderler vesaire şu bu falan hepsi artık arka taraflara gitmeye başladı. İçerilere, daha doğrusu kıyı kesimlerinde değil de içerilerden bir büyük yer bulup baraka tarzında kiralayıp online satış yapıyorlar. O da postayla üç veya bir haftaya yakın sürüyor. Böyle acil durumlarda parça bulmakta oldukça zorlanıyorum. İşte birinci yere baktım, orada yok. Şimdi buraya girip bakacağım. İnşallah vardır. Bakalım, girip bakalım.
A few moments later.
Arkadaşlar ne yazık ki küçük tıpa yok. Burada yokmuş. Şimdi bunun için yaklaşık kırk yedi kilometre araba kullanıp yaklaşık bir otuz beş dakika yolda geçecek. Diğer bir araba parçasına gitmem lazım. Avustralya'ya hoş geldiniz. Hiçbir şey göründüğü kadar kolay değil arkadaşlar. Çok fazla emek var bu arabada. İnşallah umduğumuz gibi dyno'ya çıkaracağız. Ne yapalım? Sağlık olsun. Hadi gidelim. Arkadaşlar E F I Solution'a geldim. Şimdi performans parçaları satan diğer bir dükkan. Onlar da varmış. Şimdi girip onları alacağım.
A few moments later.
Arkadaşlar beş tane aldım şu civatadan. Bugün sabahımızı şey yapan kırk beş dakikadır yollardayız. İşte kırk yedi kilometre geldik. üç tane lazımdı. iki tane de yedek aldım. Nedeni de şu arkadaşlar. Düşer müşer bir daha buraya gelmek için uğraşmayayım diye iki tane de yedek aldım. Arkadaşlar bunları cıvatacıdan falan bulabilirdik aslında ama bu tarz şeylerde işte Çin malı kullanmak istemiyorum. Çin malı olsa da kalitesiz mal kullanmak istemiyorum, öyle söyleyeyim. Performans aracı yapıyor sonuçta. Bir bu tarz performans aracında her şeyi hallettikten sonra küçücük bir cıvatadan bir hava kaçağı veya su kaçağıyla uğraşmak istemediğim için en iyisi olsun istiyorum. Bayağı bir emek var bu arabada. Şimdi bunların hepsini hortumla beraber işte bu tıpaları arkadaşlar mekaniğe götüreceğim. Bakalım o neler yaptı. Bir motorun son haline bakalım. İnşallah hayırlısıyla en yakın zamanda dyno'ya koyacağız. Hadi gidelim. Arkadaşlar bir parçacığa daha geldim. Carmods Australia. Ne lazımdı bize? Bize turbo, yağ ve Vora su besleyici kit lazımdı arkadaşlar. Onu da aldık. Şöyle göstereyim.
Bunu turbodan işte besleme için kullanacağız. Bütün parçalar hepsi lazım olmayacak gerçi ama ah, bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor. Bitmiyor. O kadar fazla emek var ki anlatamam yani. Bugün yaklaşık bayağı gene bir yol yaptım. Umarım en kısa zamanda dyno'ya çıkaracağız bakalım. Hayırlısı.
Arkadaşlar, dediğim gibi ömrüm parça toplamakla, işte turbo su hattı, yağ hattı, kablolar, borular derken arkadaşlar ne yazık ki benim normalde arabanın orijinal olan parçası kaybolmuştu arkadaşlar. Nasıl kayboldu bilmiyorum. Hepsi konteynerların içinde, aslında plastik büyük konteynerların içinde tamirciye gitmişti ve bu tamircide bu parça yoktu. Bu parça neydi arkadaşlar? Knock Sensor Loom. Bu parça normal arabanın beyninden çıkıp işte motora gelen, motordan geldikten sonra da soğuk tarafın altında ek olan bir kablo komple her yere gidiyor ve üzerine sensörler falan takılıyor. Knock Sensor Loom. Bu parçanın kaybolduğunu ve daha doğrusu ona hiç gelmediğini söyledi. Ben de dedim baba yapacak bir şey yok, yoksa yok yani, ne yapacağız, bulacağız bir yerden falan dedim. Her neyse arkadaşlar, burada fazlasıyla ikinci el Skyline parçaları satanlar var arkadaşlar. Tabii ki Facebook Market'e baktım, orada bulamadım. Sonra diğer bir işte Japonya'dan komple araba getirip arkadaşlar burada parçalayıp satan bir sürü yer var. Onlardan birisiyle görüştüm ve elinde parçanın olduğunu söyledi bana. Ve onun yanına gittim arkadaşlar ama ne yazık ki giderken başıma bir kaza geldi. yetmiş üç yaşındaki amca Tesla'sıyla geri geri çıkarken tek yönde arkadaşlar, bam, Pajero'ya girdi. Diyorum size bu Skyline lanetli arkadaşlar. Araba bitmemek için her türlü terslik oldu. Amcam işte hastaneden çıkmış, yaşlı ve benim gibi işte omurilikten ameliyat olmuş ve iyi sağlık koşullarında olmadan dikkatsizce kaza, kaza geliyorum demez. Geldi başımıza arkadaşlar. İşte o yaşlı amcayla sigorta bilgilerimizi birbirimize verdikten sonra gittim parçayı aldım. Tabii bu parçada bizim ihtiyacımız olan her sensör yoktu. Ve bunun aslında R otuz dört değil de R otuz iki veya R otuz üçten geldi ve kesinlikle ve kesinlikle turbolu bir araç olmadığını anladım arkadaşlar. Tekrar adamı aradım. Dedim kardeşim bu işte R otuz dört turbo modeline ait değil. Ya olur mu, öyle olması lazım. Ya babacım dedim, hani uymuyor hiçbir sensör, işte giriş çıkışlar dişi erkek uymuyor yani, değil yani dedim.
İşte mekanikle beraber o da tekrar etti. O da yanımdaydı falan. Dedi ki o, elimde bir tane daha var dedi. Onu gel al falan dedi. Dedim ama biz bunu parçaladık yani. Parçaladım yani. Çünkü lazım olmayanları çıkarayım derken aslında ilk denememiz lazımdı. Dediğim gibi arkadaşlar çok fazla sorunla karşılaştık. Neyse arkadaşlar tekrar gittim. Bu sefer kazasız bir şekilde. O ara işte bana sigorta şirketi bir tane Toyota tahsil etti. Onunla beraber gittim arkadaşlar. Bir daha parçayı aldım ve denedik. Gene olmadı arkadaşlar. Ve olanlarıyla beraber üç beş tane sensörün işte erkeği dişisi farklıydı arkadaşlar. Ve mekanik dedi ki bunu artık dynocu arkadaşın işte background'ı elektrikle çok iyi. O halleder. Biz sadece işte erkek dişi girişleri alırız, soketleri, o da bağlantıları yapar, sorunu çözeriz dedi ve öyle bıraktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte manifoldu takıldı, işte yakıt boru hattıyla beraber pulsar turbosu, işte yüksek tutuşlu six boost manifold, wastegate hepsi takıldı arkadaşlar. Acılı, sancılı bir dönemdi Skyline yapmak. Arkadaşlar fiyatlar çok fazla. Hani Skyline enflasyonu acayip. Hani bugün bakıyorum iyi ki de bu projeyi yapmışım diyorum. Çünkü o günkü fiyatlar işte manifold'un arkadaşlar bana mal oluşu işte üç bin üç yüz dolar civarı falandı. Çok büyük paralar arkadaşlar. Hani bir araba yapmak gerçekten Avustralya'da işçiliğin yüksek olduğu bir yerde normal insanın yapacağı şey değildi. Ve bugün baktığım zaman bile bu fiyatlar üç bin beş yüz kırk dolar civarı manifold'un fiyatı. Buna tabii kargo dahil değil. Bunları halletmek gerçekten benim için büyük bir başarıydı. Bütün her şey bazı eksikler de olsa arkadaşlar, N O X sensörün işte kaybolması, bunu bulmaya çalışmak, işte kazaya yaşlı amcanın bize çarpması, kolay olmayan ve üzerine üstlük benim emek sarf etmem gereken işte kırk kilometre oraya git, otuz kilometre oraya git, elli kilometre oraya git falan bir sürü zorluklar yaşadım arkadaşlar. Ve bu zorluklar hani, hani gönül isterdi ki gerçekten sancısız ve kolay bir işte R otuz dört Skyline yapımı oldu diyebilseydim ama arkadaşlar olmadı. Çok pahalı bir projeydi. Hani çok fazla uğraştırdı. Yanlışlar, hatalar, bazen artık sinirli harbinin işte nabızın işte çok fazla yükseldiği zamanlarım oldu. Hani keşke yapmasaydım, keşke bulaşmasaydım dediğim zamanlar oldu. Ama bugün bakıyorum ki de iyi ki de o zorluklar hayatın bütün zorlukları gibi arkadaşlar. O zorlukları aştıktan sonra bir şekilde hani hep diyorum ya size arkadaşlar, Hani umudunuzu yitirmeyin diye. Ben kendi kendime diyorum ki iyi ki de o umudumu yitirmemişim ve devam etmişim bu kadar zorluklara rağmen. Çünkü umut insanların arkadaşlar hani bir geminin çapası gibidir. Bizi zor zamanlarda o çapa olduğumuz yerde tutar, işte rüzgarlı, fırtınalı hava geçinceye kadar. Umut bir çapa gibidir arkadaşlar. Ama o rüzgarlı işte fırtınalı havadan sonra mutlaka güneş tekrar doğacaktır. Ki benim için de öyle oldu. Bayağı dediğim gibi sancılı bir dönemde arkadaşlar. Araba yapmaya çalışıyorsunuz. İstemediğiniz şeylerle uğraşıyorsunuz. Ve dediğim gibi daha önceki videoda hani bunların hiçbiri benim işim değildi arkadaşlar. Ben dahil olmak zorunda kaldım ve bunun nedenini de dyno videosunda çok daha iyi anlayacaksınız. Bunların hepsini anlatacağım. Ama işte dyno'ya yaklaşık bir iki video kaldı arkadaşlar. Araba egzozcuya gidecek. Ondan sonra arabanın işte ilk çalışması olacak ve bunun için işte gerekenler ne yapıldı onlar anlatılacak. Ama bir sonraki işte dokuzuncu video arkadaşlar fabrication, egzoz, bunlar nasıl takıldı onlarla ilgili olacak. Ondan sonra zaten geri kalanı yüzde on, yüzde on beşlik bir işti bizim için. Onu da işte sağ olsun mekanik, ben ve dynocu arkadaş çözdük yani. Gece on iki buçuk birde eve geldiğimi hatırlıyorum arkadaşlar.
Three,
O videolar da gelecek.
one,
Hani dediğim gibi çok sancılı ve uğraştırıcı bir dönemdi benim için ama şükürler olsun hallettik.
two, three.
O yüzden siz de hiç umudunuzu yitirmeyin arkadaşlar. Güneşli günler hepimiz için tekrar gelecek. Karanlık bir günde bile olsak tekrar aydınlığa kavuşacağız arkadaşlar. Ara gaz vere vere tam gaz ileri. Kendinize dikkat edin. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Bugün Skyline fabrikasyon yapılması için bütün boruların ve egzoz sistemine.